Hekimz, veteriner hekimlerin tüm hasta takip sürecini tek panelden yürütmesini sağlar. Hasta takip sürecinde ihtiyacınız olan tüm özellikleri pratik arayüzüyle kullanımınıza sunar. Hekimz pratik arayüzü, güvenilir altyapısı ve uzmana göre özelleşen paneli sayesinde veteriner hekimler tarafından her geçen gün daha fazla tercih edilmektedir. Hekimz kullanmaya başladığınız zaman sizinle iletişim halinde olarak hizmetlerinizi, ürünlerinizi, formlarınızı ve diğer hasta takip gereksinimlerinizi Hekimz üzerine taşırız. Size özel tasarlanan ekranlar üzerinden hasta takibinizi yapabilir, hizmetlerinizi, planlarınızı, ödemelerinizi, formlarınızı, notlarınızı tek ekrandan yönetebilirsiniz. Hekimizin akıllı özellikleriyle hasta takip sürecini pratikleştirebilirsiniz. Tüm detaylarıyla hayvan takibini yapabilir, hizmet takvimi oluşturabilir, hatırlatıcı bildirimler kurabilirsiniz. Hayvan ve sahibine yönelik listelemeler yapabilirsiniz. Randevularınızı her yerden takip edebilir, hastalarınıza randevu hatırlatıcı SMS'ler gönderebilirsiniz. Profil sayfanızı oluşturarak kendiniz hakkında bilgi verebilir, takviminizi paylaşabilir, profil sayfanız üzerinden randevu talebi alabilirsiniz. Hekimz Hacettepe Üniversitesi Teknokent bünyesinde yer almaktadır. KVKK uyumluluğuna ve veri güvenlik belgelerine sahiptir. Hekimz'i kullanmak için bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir. Sizi dinler, ihtiyaçlarınızı anlar, Hekimz'i size göre özelleştirerek kullanımınıza sunarız.